Herkese merhabalar, hepinize iyi günler arkadaşlar. Metalurji ve Malzeme Kulübümüzün Sucuk Partisi'ne hoş geldiniz. Bugün geleneksel hale gelen Malzeme Sucuk Partisi'nin vloguna geçebiliriz o zaman. Şöyle hazırlıklar sürüyor. İçeride de kargaşa devam ediyor. Şöyle bakabiliriz. Bu arada normalde 4'te başlamış, şu an ateşin falan yanmış olması lazımdı ama biraz hava yağmurlu ve rüzgarlı olduğu için o yağmurda çıkıp yakamadık ateşi. O yüzden 4.30'da başlatmayı düşünüyoruz şu an etkinliği. Evet arkadaşlar, yağmur tüm şartları zorluyor ama bakalım çekeceğiz ya. Bugün bu etkinliğimizi yapacağız diye düşünüyoruz. Yağmur görüntüleri. <laughs> Ya işte gerçek kahramanlar burada. Yağmurda mangal yakma.
Gelsin.
Nasıl?
Gel
Yanıyor mu?
Sen söyle.
Üf.
Yanmak
Ekip ya.
Buradan CP hesaplarıyla kalori çıkartıyoruz.
<laughs> Tamamdır ya. Bugün bu etkinlik yapılıyor o zaman.
Kesinlikle. Birazdan sucukları ısınışlarını
<laughs> Eğleniyor muyuz gençler? Harika. Müthiş. Harika. Toplanmaya başladık yavaş yavaş. Bakalım kaç dakikada yakmışsınız kardeşim ateşi?
Ama ateş de ateş yani.
Ateş de ateş ya.
Ateş de ateş.
20 geçiyor ya.
Müthiş.
Hazırsa milleti sokuyorum sıraya. Pişti mi?
Yok kanka daha bak bekle.
Bir tane.
Evet, ikramlarımız başlıyor. Sıra tüm orta bahçeyi etkisi altına almış bulunmakta. Evet, ilk sucuğu alanlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun Diren.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Dostlar afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun kanka. <laughs> Afiyet olsun.
Eyvallah kanka.
Afiyet olsun.
Kanka biraz kişi sayısı beklediğimden fazla çabuk arttı.
Evet.
O yüzden yetiştirme konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Neyse.
Hiçbir sıkıntımız yok. Her şey zımba gibi.
<laughs> <laughs> Ahmet'im afiyet olsun. Afiyet olsun dostlar. Nasıl? Güzel mi sucuklar? Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Nasıl geçiyor etkinliğimiz?
Çok güzel.
Nasıl? Beğendiniz mi sucuğu?
Çok lezzetli.
O zaman afiyet olsun. Görüşürüz. Sucuk damgası atılıyor.
Created with free version for non-commercial use.
Afiyet olsun. Sucuk nasıldı? Afiyet olsun. Görüşürüz. <laughs>
Evet, nasıldı acaba? Sucuk partimizi nasıl buldunuz?
Yakalandık. <laughs> Çok güzel bir etkinlik. Bedava sucuk. Karnımız bugün de doydu.
Çok lezzetli miydi?
Sucuk bence lezzetli. Şu an tam tadına varamadım. Daha yeni başladım. Hemen yakalandık o yüzden. Bakalım, bence güzel duruyor.
Afiyet olsun efendim.
Etkinlikte emeği geçen herkese ve bana teşekkürler. Saatimiz 5.30 oldu. Bayağı bir insana verdik. Sırayla devam ediyor. Evet Eray, Sayın Denetim Kurulu üyem, nasıl geçiyor etkinlik?
Evet. Bence çok güzel. Güzel organize edilmiş bir etkinlik.
Güzel miydi sucuk?
Güzeldi, sucuk da güzeldi.
Afiyet olsun.
Ama içine az koyulmuş da olsun. O kadar olur. Bu kadar kişiyi doyurmak kolay değil.
Afiyet olsun. Aynen. Kolay değil. Afiyet olsun. Ben de sıranın yoğunluğundan bahsediyordum insanlara.
Yani biraz azaldı artık ya. Daha
Evet, yani bir saattir şuraya falan bayağı şey olmuştu. O zaman ben biraz daha dolanayım. Bay bay. Sponsorumuz Mixo'ya teşekkürler.
Hepiniz aynı anda moduna sokmayın.
<laughs>
Teşekkür ederim. Bir 5 daha. 7 8. Ben peşte verelim. Bir yolla 7 8 yolla.
Hoş geldiniz, afiyet olsun. Nasıl geçiyor etkinlik? Eğlenceli mi?
Güzel, keyifli.
Siz bir doymuş gördüm.
Gerçekten.
Ne güzel.
Her sene daha da iyileşerek gidiyor bu etkinlik.
Evet, geldiğiniz için çok teşekkürler. <laughs> Kulübümüzün güzide insanını yakaladık.
Yakalandık değil mi? Yakalandık. Merhabalar, merhabalar.
Kardeşim merhabalar. Nasıl bir etkinlik?
Nasıl? Bence gayet güzel bir etkinlik.
Güzel geçiyor mu? Bir eğlenceli gördüm.
Yani çok güzel etkinlikte.
Doymuş gördüm seni.
Ya doymuş tabii, herkes kendi payı olan ekmeğini yedi ama hani etkileşimi ben çok beğendim öncelikle.
<laughs> Evet.
Hani etkileşim gerçekten güzeldi. Beklediğimiz sayının birazcık üstüne çıktığımızı düşünüyorum.
Ne güzel.
Ama tabii bu etkinlikte organizasyonun emeği geçen herkes, önce Sayın Dekanımız, sonra yönetim kurulumuzun, herkesin eline sağlık diyelim.
Çok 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 teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Afiyet olsun. Nasıl gidiyor etkinliğimiz?
Çok güzel gidiyor. Çok güzel geçti. Her şey çok keyifliydi. Teşekkür ederiz bu güzel etkinlik için.
Sizi bir doymuş gördüm.
Doyduk. Onun sesi kısık, ben onun yerine de konuşuyorum.
<laughs> Tamamdır.
Her şey çok güzeldi.
Created with free version for
Doyduk.
Çok teşekkürler.
non-commercial use.
Tekrardan hoş geldiniz. Bay bay. O zaman.
Sıradaki etkinliklerde görüşürüz.
Afiyet olsun. Bugünkü etkinlik için çok teşekkürler. Doydunuz galiba. Doydunuz.
Harika.
<laughs> Müthiş.